Herkese merhabalar. Tekrardan Ceyda'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ne yapıyor Ceyda Hanım? Buyurun.
Milföylü çıtır çubuklar yapacağız. Zeytin ezmesi.
Milföylü çıtır çubuklar yapacakmış. Zeytin ezmeli.
Zeytin ezmeli.
Zeytin ezmesi değil, yanlış oldu orada.
<laughs> Yanlış oldu, düzeltelim.
Ne yapıyoruz?
Şimdi bir, bir kat milföyü alıp buraya koyalım başka.
Al hayatım sen. Orada. Poşeti içine kaçmış onun. Evet.
Şimdi böyle hafif bir şekilde şöyle biraz merdaneyle açalım. Bu çok kolay ve e, pratik yapılabilen bir tarif hemen. Çok yapma aşkım.
Tamam. Yeter mi? <laughs> Korktum şu an.
<laughs>
<laughs> Sen de zeytini sür hadi. Hadi bakayım. Bırak boş kalsın elim, yol yakınken dönelim.
Şu bir tane daha milföyü çıkartabilirsin sen aşkım. Hazır edebilirsin. Bunu siz zevkinize göre koyabilirsiniz. Ben biraz da çörek otu atacağım İçine. Şimdi ikinci katını koyuyoruz üstüne. Onu da şimdi biraz bastıralım. Aşağı bastır, yukarı bastır, çok bastırmadan. Tamam. Şimdi buna bir kat daha koyacağız. Çörek otu serpiyorum. Ve uzun uzun şöyle iki parmak genişliğinde kesiyorum. Evet. Kaldırıyoruz yaptığımızı ve böyle çeviriyoruz.
Evet. Bakın. Zeytinli çıtır çıtır olacak. Pişince harika olacaklar. Tepsimize alıyoruz. Böyle işlemi devam ettireceğiz. Yine onu bir kaba koyarsan aşkım. <laughs> Şimdi şu diğer katlarını ikili ikili deneyeceğim. Hayatım oradan kırmızı biberi verir misin? Toz. Evet. Şu arkadaki. Onun yanında. Heh, uzun ince olan.
Şu.
Hı hı. Bir dahakine, bir dahaki hamurları da öyle yapacağız. Şimdi bunu da alıyoruz. Şöyle hafif. Kırmızı toz biber serper misin aşkım?
Bunlara mı?
Bunları, şunu.
Yiyorum. Hepsine mi serpeceğim? Birisini biberli mi yapacağım?
Şimdi birisini farklı yapacağım.
Birisini biberli yapacağım, yakacağım seni diyorsun.
Evet. Fırına da yakar mısın hayatım ısınsın?
Dur, odun getireyim.
Bunu ikili yapacağım. Üçlü yapmayacağım.
yüz seksen mi?
Evet.
Artık alıştık ya. yüz seksen, yüz seksen.
Artık öğrendi aşkım. Sen kıvırmak ister misin?
Kıvırmak mı? Milletin karşısında mı?
Ya. Hayır öyle değil.
<laughs> Onun ince.
Bunları biraz farklı yaptım.
İlla bu şekilde mi vermen lazım? Farklı bir şekil mi?
Yo, tek de yapabilirsin.
Farklı bir şekil versen.
Nasıl yani?
İnce olmadı mı?
Yo, ince olsun. Bunlar farklı olur. Buna kırmızı biber sürmedim en üstüne. Böyle.
<laughs> Farklı bir şeyler deniyor yine.
Her zamanki gibi.
Biraz daha kıvırabilirsin, o açılır.
Aşkım.
Evet.
Resim nasıl yapılır? Fırında resim çalışması.
Sonra çörek otu serpeceğiz yine.
Sonra çörek otuna da resim yapacağız.
Her yerine gelsin aşkım, aralara da.
Her yerine gelsin. Gelmezse var ya. Her yerine gelecek bu bak.
Böyle bir yumurta sürme şekli sadece aşkımda var.
Yok. Solağım ya o yüzden. Solaklık ayrıcalıktır.
Aşkımı kıvırdı.
Aşkının kıvırdı.
Hemen yapıp yiyebileceğiniz bir tarif. Sıcak sıcak.
Bakalım yiyebileceğiz mi?
Yer.
<laughs>
Şuna biraz...
Evet, gördüğünüz üzere böyle bir kıvırdık. Siz farklı şekilde kıvırabilirsiniz. Şöyle yapayım.
Buhar.
Of.
Of.
Of. Biz bunları koyduğumuzda incecikti. Bunlar şişmiş, kocaman olmuşlar. Milföy çıtır.
Çubukları.
Milföy çıtır. Çubukları. İşte size milföy çıtır çubukları.
Zeytin ezmeli ve kırmızı toz biberli.
Zeytin ezmeli ve çörek otlu.
Diğeri de çıtır çıtır.
Gayet güzel olmuş. Şu an tutuyorum. Biraz sonra elim yanabilir. Kendinize iyi bakın. Ceyda'nın Mutfağı kanalını takip ederseniz sevinirim.